Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Ada Masalı setinden yine çok güzel kareler getirdik. Bildiğiniz üzere Star TV ekranlarında bu dizi çok beğeniliyor ve salı akşamlarının vazgeçilmez dizisine çevrildi. Bu akşam ise yeni bölümümüz var. Herkes heyecanla akşamı bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Herkes akşamı iple çekerken ben de paylaşımlarımı yapmaya devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.